Herkese selam. Bugün yine mükemmel bir tarifle sizlerleyim. Daha önce Instagram sayfamda biliyorsunuz eksik kaloride paylaşmıştım bu tarifi. Fakat story'de paylaştığım için herkes bu tarifi inanılmaz soruyor. Şimdi hemen merak edilen bu harika közde biber tadındaki tuzda biberin tarifini sizlerle birlikte çekiyorum. Şimdi ne yapıyoruz? Bir tane gördüğünüz gibi düz bir tava aldık. İçerisini bolca sofra tuzuyla dolduruyoruz. Denizciğim, bu tuzu sonra kullanabilir miyiz derseniz evet. Bir kere biberi tuzda közleyin. Sonrasında tuzu ayırın. Her biber közlediğinizde aynı tuzu kullanmanız mümkün. Bir süre sonra tuz yanacak, tabii ki değiştirmeniz gerekecek. Fakat her seferinde bu kadar tuz harcamanıza da gerek kalmayacaktır. Şöyle bakın, tavayı tamamen tuzla kapladım. Sonrasında diğer bir tarafta yıkadığım, süzmeye bıraktığım biberlerim var ama üzeri nemli. Üzeri su dolu. Bunları tavaya rastgele bir şekilde atıyorum. Şimdi bu tarif çok tuz çeker mi diye o kadar çok soru aldım ki inanın hiç tuz çekmiyor. Sıfır tuz, sadece tuzla biz onu közlüyoruz, pişiriyoruz. Yağda biber yapmak istemeyenler, yağdan kaçanlar için gerçekten harika bir tarif. Bu benim tarifim değil, sevgili Özge Şahin'in tarifi. Aklınızda bulunsun. Kendisine de çok teşekkür ediyoruz bu tarif için. Şimdi bu şekilde biberlerimizi dizdikten sonra kapağı açık şekilde pişireceğiz. Burası çok önemli. Altı tamamen harlı ateşte olacak. Altı tamamen harlı ateşte şekilde tuzlar ısınacak. Tuzlar bize adeta bir mangal görevi görecek. Üstündeki biberler yavaş yavaş yumuşayıp pişmeye başlayacak. Ben size aşama aşama yine arada video çekerek aşamalarını da göstereceğim, anlatacağım detaylı olarak ama hiç tuz çekmiyor. Harika bir lezzeti oluyor. Bu tarifi denemeyen kalmasın iddia ediyorum. Yağsız bir şekilde bu kadar güzel bir biber daha yemediniz, tatmadınız. Deneyen herkes teşekkür için bana zaten mesaj yazıyor Instagram'dan. Sanırım biberlerin sesini duymaya başlayacaksınız çünkü biberlerimiz cızırdamaya başladı bile. Tuz ısınınca bakın zaten hareketlerini de gözlemleyebiliyorsunuz sanırım. Tuz ısınınca o közlenme işlemi tamamen başlıyor. İnanılmaz pratik, inanılmaz kolay ve inanılmaz lezzetli. Bu kadar güzel bir tarif daha yok. Ben bu kez kıl biber kullandım. Bahçemizde biberlerimiz olgunlaşmıştı, onları topladık. Siz bu aşamada normal Charleston biber, gofret biber Hepsini deneyebilirsiniz. Hepsi çok güzel oluyor. Kırmızı kapya biber aynı şekilde harika közleniyor. Ve bir takipçim küçük patlıcanlar közlemiş. O da harika olmuş. Onu da size hemen dipnot geçmek istiyorum. Ben daha közlemedim. Ama yarın da bir onu denerim. Patlıcanlar nasıl közleniyor, güzel mi diye. Şöyle arada bir bir ark ters yüz yapalım. Şöyle arada bir bir ters yüz yapalım. İki tarafı da pişsin istiyoruz çünkü. Bakın zaten biberler üzerine yapışsa da bakın. Gördünüz mü? Hemen atıyor. O yüzden tuz çekmiyor içine. Benim elim ayağım olan tarif. Hemen misafir mi gelecek? Biber közlüyorum. Bir şey mi olacak? Hemen biber yapıyorum. Tuzda közlüyorum. İnsanlar çok beğeniyor ve şaşırıyorlar da. Deniz tuzda biber. Aa nasıl ya? Nasıl oluyor? Tadı nasıl? Tuz çekmiyor mu hiç? Hep aynı soruları alıyorum ama insanların gerçekten bu görüntü bile çok hoşuna gidiyor. An be an nasıl közlendiğini görmeniz için arada sürekli video kaydına devam ediyorum. Harika değil mi? Artık tamamen közlenmeye başladılar. Şöyle göstereyim. Ters yüz yapıyorum sürekli. İnanılmaz bir lezzet. Yok böyle bir lezzet. Ve evin içine yayılan kokuyu gerçekten duymanız gerekiyor. O böyle ya tam anlamıyla şöyle tarif edebilirim. Mangalda babalarımız mangal yaktığı zaman, ailemizden bir mangal yaktığı zaman üzerine biber atarız ya. Aynı o lezzet. Bazen biberler patlayabiliyor. Ondan korkunuz olmasın, endişeniz olmasın. O çok normal. İçerisinde sıcak hava birikiyor çünkü. Bir yerden patlak veriyor sonunda. Şimdi artık bu közlenme aşamasına geldikten sonra altını orta ateşte olmak üzere kısıyoruz ki biberlerimiz yanmasın ama ciddi bir şekilde yumuşayıp tamamen de közlenmesini istiyoruz, değil mi? Bu aşamadan sonra artık tamamen orta ateşte pişirmeye devam edebiliriz. Evet, biberlerimiz tamamen pişti. Artık altını güzelce kapatıyoruz ve bir servis tabağına yavaş yavaş biberlerimizi almaya başlıyoruz. Şimdi size son halini, güzelliklerini de göstereceğim. Arada bir tane de kırmızı biberim var. O beklemekten kızarmış. Ben bugün tarif çekeceğim, yarın tarif çekeceğim diye diye biberleri çok beklettim çünkü.
Şimdi kalori değerlerine de değinmeden önce şöyle hemen közlenmiş biberlerimizi bir yakından size göstermek istiyorum. Közlenmiş biberin en güzel hali tuzda biber. Şimdi hemen kalori değerlerine de değinelim. Biliyorsunuz yeşil biber hem C vitamini bakımından hem de içerik bakımından, lif bakımından çok çok zengin ve biz sağlıklı yaşamda olanlar, kilo kaybetmek isteyenler için düşük kalorisiyle gönlümüzün tahtı olan besinlerden biri. Benim soframın baş köşesinde her zaman vardır. Çünkü yemeğimin yanında iki yüz gram bile tüketsem ki bunun tamamı hemen hemen iki yüz gram ve beni tok tutacak, yüksek miktarda lif almış olacağım, vitamin almış olacağım. Harika bir içerikle harika bir öğüne imza atmış olacağım. Bunu denemeyen kalmasın diyorum. Tekrar bir son olarak yakından gösteriyorum şöyle. Herkese şimdiden afiyet olsun.